Evet arkadaşlar, tanıtacağımız ürün kaynak mıknatısı, altı açılı şöyle bir ürün. Şöyle internetten yine siparişimizi verdik. Bu da altmış iki liraydı zannedersem.
Gaz yapmasın diye.
Ee, ne yazıyor özellikleri? Mıknatıs yirmi beş kiloya kadar gücü varmış. Yani demir aparatlarını yapıştırmaktan, içten ve dıştan tutar diyor. İşte profesyonel iş yapmayacağız ama evde dediğimiz gibi bazı ürünleri bulunduruyoruz. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Şuradan beğenirsek şöyle Kampa merkezi marka diyor. Şöyle bir ürün. Dediğim gibi şuradan dok-, şöyle doksan derece, şöyle daha değişik açılarda bizim kaynak makinesi almıştım ben. Onunla işlerim olacak. Ufak tefek işlerim olduğunda el değmeden en azından bazı parçaları kendisi tutsun diye düşündüm, aldım. Ürün güzel görünüyor, kaliteli bir şey gözüküyor. Dediği gibi yirmi beş kilo, yirmi beş kiloya kadar kaldırma kapasitesi var mı? Şu şekilde açılar göstermiş şeyinde, poşetinde. Kampa markası kaynak makinesi şöyle bu şekilde kullanacağız nasip olursa. Bu ürün bu arkadaşlar.